Hepinize yeni bir PUBG Mobile videosu merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte hiç alışkın olmadığınız bir şey olan benim kanalda 30.000 UC harcayacağız. Diyeceğiniz ne alaka? Evet, 30.000 UC harcayacağız. Tabi tam olarak 30.000 harcar mıyız bilmiyorum. Bugün oyuna M249 deseni gelmiş, onu açacağız. Elimden geldiğince ucuz UC'ye çıkartmaya çalışsam hesabın sahibi de M249 şarkı geldi de eğer ki içeriğini çekmek istersen bize de ekmek hemen dedik, olur tabii ki de dedim ve şu an bu hesapta yükseltilebilir M249'u açacağız. Bakalım çıkartabileceğiz mi bilmiyorum ama inşallah 250 falan olmadan böyle tek onu da falan çıkartabilirsek çok güzel olur. O zaman hızlı bir şekilde hadi M249'u da geçelim. Ama geçmeden önce eğer ki hala like atmadıysan bir like'ını alırım. Kanalıma abone olup bildirim açarak da daha fazla bu türdeki videoları kaçırmadan izleyebilirsin. Şimdi geldik buradaki M249'a. Evet, ne yapıyoruz abi şimdi burada? Hayatımda ilk defa sandık açıyormuş gibi hissediyorum ha şu an. Burada şimdi aga kırmızı destan set koymamışlar. 500 para biriktirirsen diyor M249'u verebilirim diyor. Buradan materyaller vesaire de var. Hesabın sahibi yükseltmeyecek. Niye derseniz buz M4 çıkartmaya çalışıyor bir yandan. Buz M4 çıkarsa buz M4'ü yükselt demiş. Biz sadece bu videoda M249'u çıkartacağız. Bir de çıkarabildiğimiz kadar materyaller çıkarmaya çalışacağız. Şöyle ilk 540'ı bastım o zaman. Agam bu nasıl değişik bir şey. Yılbaşı şarkısı çalıyor he. Ve ilk konudan baş çıktı. Yılbaşı şarkısı eklemişler. Dın dın dın. Bak şimdi bir daha basayım. Bak. Yani değişik bir şey. Şarkıyı sevdim. Ama baş çıkmasına tabii ki de engel değil. Bu arada 10 jeton çıkartmışsın, güzel. Ama sanki eskiden bu efektler daha iyiydi çarkken ya. Hani ben öyle hissediyorum. Bir onu daha bastım o zaman. Para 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 yolla. Boya çıktı. Boya da lazım tabii ki de silah yükseltmek için ama bize bir materyal lazım şu anda. Bir de M249 deseni lazım. Dördüncü onlumuzu yapıştırdım o zaman. Bak materyal verirsen çok tatlı olur. Hadi kırma bizi. Yap bir materyal güzelliği. Yine boya verdi. Paraşüt verdi, kalıcı paraşüt. Yani yokmuş, güzel. O zaman bir onu daha yapıştırdım. Boya, materyal, boya. Materyal diyorum. Şu sarıların ismini bilmiyorum. Bir dakika bakabilir miyim? Parti jetonu. Tamam, okey. 3 tane boya verdi. Geri kalanı parti jetonu. Parti, boya, sandık, boya, sandık, parti, parti. Hadi. Gene olmadı. Agam o zaman artık hadi gelsin dedim ve bastım yani. Geç dedim ve pat. Gelmedi mi? Bir daha bastım. Hadi bize oradan bir M200 ver be kankam.
Erkenden çıkartalım bak, çok tatlı olur. Bir şey diyeyim mi? Bu arada bak bu 200 çarkı kaldırmışlar ya. Çıkması bayağı zor olmuş. Aslında 200 çarkı getirip çıkıp çıkmadığını anlayamasak daha iyi olur. Mesela 200 çark açıyorsun abi, çıktım oraya sayı düşüyor ya. Diyorsun abi bu maç bu sefer çıktı diyorsun ama 200 çarkı getirip çıktığını bilemesek bence daha güzel olabilir. Yani 200'e kadar gitsin, sıfırlanmasın. Benim aslında istediğim o. Ya öyle daha güzel olabilirdi. 200'den garanti alırız. Şu an bir daha çevirdim. Geç dedim. Ve 91 kere açtım, hala materyal de çıkmadı, M249 da çıkmadı. Bir daha bastım. Evet, hadi. Gene çıkmadı. Olmadı. 100.'yü çevirdik. Çıkmadı. Herhalde bir 250 yapacağız gibi duruyor ama inşallah daha kısa sürede çıkartabilirim. Ya hani amacım M249 çıkarabilmek şu an. Fazla UC harcamak istemiyorum. Bir M249, bir azıcık materyal falan alırsak güzel olur. Ha zaten 250 yaptığımızda garanti alıyoruz. Orası ayrı. Yani şu paralarla 250 kere çevirdiğimizde garanti alırız. Onda sıkıntı yok ama benim amacım böyle daha erkenden çıkartmak ki daha ucuza çıkarabilelim. Ben kendi hesabıma eğer bir gün UC yüklersem Buz M4 geldiğinde yükleyeceğim. Yani geldiğinde dedim Buz M4 çıkartırsam sadece onu yükseltmek için herhalde UC harcarım. Onun harici böyle benim dikkatimi çeken pek fazla bir şey yok. Agam bir şey diyeyim mi? Harbi çıkmıyor. Bu ne? Materyal de vermiyor. Full şey veriyor, şu paralardan veriyor. Baksana 130 oldu. Bir daha bastım. Boya verdi gene. Hadi bir tane materyal bari. Full boya verdi bu sefer. Bir de parti jetonlarından verdi bayağı. Agam bizde hiç şans yok bugün herhalde. Hadi yaparsın. Bari bir tane materyal ver ya. Materyal gene vermedi. Baş çıktı. Bir daha bastım. Aga gene vermedi. 160 kere çevirdim bak, 20 200 çarkı olsa garanti alırız mesela 10k UC'yi ama yani agam çevir çevir gelmiyor, bu nedir ya? Gene paraşüt verdi, kalıcı paraşüt. Bir de ekran rastgele bir yere dokundu direkt geçiyor. Hadi. Agam baş çıkıyor. <laughs> Abi 180. çark gelsin o zaman. Bari bak bir tane materyal var harbi ya. Hadi bir tane kırma bizi. Abi bu kadar da şanssızlık, ciddi söylüyorum, çok fazla değil mi ya? 190.'yı bastım artık, gel. Bak 190 kere bastım, hadi. Hadi.
Abi bir şey diyeyim mi? Çıkartmak harbi zor. Ben gideceğim bu videodan sonra M249 çarkına yatıranları gidip izleyeceğim, geleceğim be. Bu baht bende mi var yoksa onlara çıkıyor bizde mi şanssızlık var? Aha bir tane materyal verdi sonunda, şükürler olsun. Şükürler olsun bir materyal verdi. En azından bunu aldık yani, bir tane materyal oldu hesapta, şu an 3 tane materyalimiz oldu. Bir onu daha yapıştırdım o zaman. Hadi artık M249'u ver bak, 200.'yü bastık. Hadi. Full boya attı. Yeni sandık kuponu attı. Yani iyidir. 211 kere çevirdik ve hala çıkmadı. O zaman bir onu daha yapıştırdım abi. 250 de alacağız büyük ihtimalle. 250'nin aşağısı kurtarmayacak. Abi aha ikinci materyalimi de aldım. Güzel. Güzel, iki materyal çıkarttık. Temiz abi. Eyvallah. Bir onu daha bastım o zaman. Hadi M200. Kırma bizi. Hadi. Yaparsın. Hadi. Yok agam gene çıkmadı bu. Nasıl bir şans ya? Ya ben şanssızım ya da hesap şanssız. Bence hesabın şansı yok birazcık da. Boya verdi. Parti jetonu. Aha M249 çıktı. Vallahi çıkarttık. Bir de üstüne set çıktı oğlum. Setimizi de çıkarttık. M200'ü de çıkarttık. Şimdi şöyle bir şey var. Bir onu daha çevirirsem şuradan 70 tane şey alacağız ya. Bunu alırsak şuradan birazdan şu materyallerden alırız. Materyal satıyor mu? Burada 150 liraya satıyor. Bu materyalden alırız. Bir onu daha çevireyim. Düz hesap 250'mizi çevirelim ve bu kadar abi. Tertemiz çıkarttık. 230'da falan çıktı. Hay maşallah yani. Ve bu kadar. Evet, sonunda çıkarttık. Şimdi soldaki ödülleri toplayayım. 2 tane premium sandık. Eyvallah. 40 tane para. Eyvallah, sağ olasın. Bir 50 para daha verdi. Güzel. Bir 60 daha verdi. Tertemiz. Bir de şuradan 70 daha aldık mı? 565 liralık materyalimiz var. Geri kalan UC'ler dursun. Yani boşa harcamak istemiyorum. Onunla şey yaparız. Böyle işte yeni silah falan gelirse hesabın sahibi yine açtırmak isterse onları açarız. Şimdi şöyle 3 tane alayım ben. Yalnız 4 tane almak için 35 daha lazım. Bence bir şarkı daha çevirelim de. 35 olsun. Materyal bir tane daha. Bir M249 daha çıktı. 2 tane M249 çıkarttım ben. 3 materyal verdi. Agam. Sen neler yapıyorsun ya? Bir daha bastım. Şurayı 600 yapayım diye uğraşıyorum. Maksat 4 materyal alalım. Orada.
Vermedi vermedi, 2 tane M200 verdi. Valla. 500 abi 599 ne ya? 600 yap şunu. Heh, bak 600 yaptı, bir tane verdi. Tamam. Şimdi 4 tane de şuradan materyal aldık mı abi? M249'umuz da var mı abi? Çıkarttık mı onu da? Şöyle şu setimizi çıkarttık. Bunu da böyle giyelim. Değişik boynuzlu bir set gibi duruyor. Bu arada acayip değişik duruyor. Ondan sonra silah desenimiz abi yeni yükseltilmiş M249'umuz. Seviyesini atla dediğimizde şu an 11 tane materyal var. Bundan ne yapabiliriz? Öldürmeyi açarız, gelişmiş sureti açarız. Bunları vesaire açarız. Böyle böyle. Tabi hesabın sahibi şu anlık yükseltmemi istemedi. Yani dursun dedi. Maksat M249'u çıkartmak. Sonra yükseltilir mi bilmiyorum. Ama bizim amacımız aslında bu hesaba bir tane yükseltilebilir M4 almak. İlk gelen M4'te hesabın sahibi UC'ye yatırıp alacak. Onu aldığında da inşallah çekmek nasip olursa çekeriz. Ve böyle güzel bir sandık açılımının sonuna geldik. Yani M249'u hani 300 tane falan çevirdim. 2 M249 çıkarttık. 2 tane de materyal çıkarttı. 4 de oradan aldım falan filan. Bir 9 tane materyal aldık bu videoda. Bence gayet güzeldi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki PUBG videomda görüşmek üzere. Kaçıyorum. Bay bay.
Like a pro. Oh, baby, let's go. Oh, baby, let's go.